Bir gün ne olacak biliyor musun? Herkes gidecek. Koskoca evde tek başına kalacaksın. Bütün arkadaşların gidecek, dostların gidecek. Hayatındaki sevinçleri paylaşacak kimse kalmayacak. <laughs> Sonra birisi çıkıp gelecek bir anda hayatına. Diyecek ki ben seni seviyorum ya. Yapma ya diyeceksin. Vallahi diyecek ben seni seviyorum. Hayatındaki her şey bitecek. Hayatındaki her şeyin bittiğini düşünsene. Hayatındaki her şey bitiyor ya. Sonra ne olacak biliyor musun? Biri gelecek. Yüzünü avuçlarının içine alacak. Seni seviyorum ya diyecek. İnanma. <laughs> Sakın inanma.